Ne? Ne? Ne alkolü memur bey? Evet. Dur bekleyeyim de. Burada clutch atarsan herkes like atıyor. Söz verin. Tamam, aldım sözü. Aslanım ben o like için seni rahat alırım. Atın bakalım like'ları. Şimdi söz verdiniz, atmamazlık olmaz. Yani Müslüman sözüne durur. Ne alkolü memur bey? Ace atarsam like atacak mısınız dedim. Söz verdiler. Atacağım. Attım ace'i. Like'ı da alacağım. Apps, apps, apps. Ne alkolü memur bey? Allah. Ne alkolü memur bey? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün yoldaş oynuyoruz. Yine The Cookies kardeşim var. Biraz kolay mı oldu? Ne oluyor? Ping'e bak. <laughs> SA YouTube yazmış o da. Şöyle bir ikinci elden bir AK'miz var be. Yok yok, ne diyorsun? Bu da benim. Salmam sana kill. Bu maç sana kill yok diyecektim, bir kill almış ya. 4700'üm var, bir şey çeksem. Sağ. Site'de dur şimdi. Değilmiş. İzle. Global Flash. Gördün mü? 80 kaldım. Öf. Silver 4 AK'si. Buna da bir ace atayım. Hava atarsın lan. Kardeş duydum. Allahu Ekber.
Yazmamışım. 220'ye çıktı. Aş. O sekmesi lazım, o sekmedi. Neyse bir round verelim ya, yazık. Öyle al bıç. Heyecandan oynayamadın ya ondan. Bu işte değil mi? Aa bugün girdim lan, havadayım. Ben böyle oynayacağım. Space'e basınca düzeliyor ama. Mecbur bastım. Tamam lan. Bir short daha hadi, infoyu da verdim. Ne? Bilerek öldüm bu arada. Oğlum ne oluyor lan? Bir AK atsana, ben sana bir şey atayım. Ne istersin? Efsane bir silahtır kendisi. Abi önüme niye geçtin? Aldın. Rahat. Helal bıç. Short. Pistol at, fake pistol at. Aa, niye zıpladın lan? <laughs> Ay son round. Ya çektim emaneti. Geçmiş olsun. 4-4 yapıyoruz ha. Geçen maç gibi. Tamam ya. Clutch atmayı severim. Evet. Dur bekleyeyim de. Burada clutch atarsan herkes like atıyor. Söz verin. Tamam, aldım sözü. Aslanım ben o like için seni rahat alırım. Atın bakalım like'ları. Şimdi söz verdiniz, atmamazlık olmaz. Yani Müslüman sözüne durur. <laughs> Tamam lan, seni mi kıracağım? Video kaç izlenirse o kadar like alacağım lan. Ace atarsam like atacak mısınız dedim. Söz verdiler. Atacağım. Attım ace'i. Like'ı da alacağım. Apps, apps, apps. Bak, bak chat'e şimdi bak. 5'e kadar say, chat'e bak. <laughs> Niye hile yazmadılar lan? Allah! Ne alkolü memur bey. Oo, clutch severim. Ya duydum da onu. Bunu kestikten sonra dönecektim. Bak şimdi. Apps'e smoke atıyorum. Sen short gidiyorsun, tamam mı? Short'su sol oluyor. Alo. <laughs> Helal lan. <laughs> Alsana hakem hakem. Oo eyvallah. Apps. Ne? Ne? <laughs> Ana! Sen görmedin değil mi onu? Neyse videoda izlersin. Hissettim lan resmen. Ay Overwatch. Tam ban yiyeceğim. Hepsi. <laughs> Nereye tarıyorsun lan?
Hepsi. Ay geldi. Ay bir kafaydı. Vuramadım. Biri 10 can, biri 50 can. 50 can pitte. Shoulder pick at. Ah be. Lan vermeyelim maçı. Bana güzel bir drop atsana. Neyse tamam. Ay yanlışlıkla çektim. Boş ver boş ver. Sana güveniyorum. Alkol Bey. Bir canı var. Oy, güzel maçtı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok güzel oynadım maçta. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle.